Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ufak bir duyurudan bahsedeceğim arkadaşlar. Kanalımızın ilk Instagram sayfamızın da ikinci çekilişini dün itibariyle başlatmış durumdayız arkadaşlar. Bugün bu çekilişte arkadaşlar sizlerden yapmanızı istediğimiz çok basit hesap şu şekilde göstereyim. Bakın kartları 100 Mbappe'si, 98 Ronaldo'su, 97 Neymar'ı, 96 Kolisi, Grealish'i var, Zaha'sı var, Zielinski'si var. Tek efsanesi var. Tek kötü tarafı o. Bundan sonraki hesapları daha fazla geliştireceğiz ve hesap hazırlıyoruz çekilişine. Artık bol bol çekiliş yapmayı planlıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde sizlere güzel içerikler, güzel hesaplarda hediye etmek istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim sizlere. Çok güzel olacak. Her şey çok değişik olacak. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Hesabın geri kalanı da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi artık çekiliş şartlarına geçiyorum arkadaşlar. Çekiliş şartlarımız YouTube kanalımıza abone olmak, Instagram sayfamızı takip etmek ve çekiliş postunu beğenmek, yoruma da hem Instagram yorumlarına hem de YouTube yorumlarına aynı anda katılıyorum yazmak olacaktır arkadaşlar. YouTube yorumları önemli değil çok fazla. YouTube kanalına sadece abone olmanız önemli. Abone olup olmadığınıza bakacağım, kontrol edeceğim çekiliş yaparken. Yani önemli olan Instagram postunu takip etmek, Instagram postuna yorum atmak, Instagram hesabımızı takip etmek olacaktır arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Haydi bakalım videoya geçelim. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Mavi Pencere YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Trabzonspor takımımızla bir maç yapacağım arkadaşlar. Ve karşımıza gelen rakip de bu şekilde bronz topları falan var. Sonu var. Anladığım kadarıyla Japonya milli takımını kurmuş ya da Kore milli takımını kurmuş arkadaşımız. Biz şu formamızı giyelim. İç saha formamızı. Rakibe de beyaz formasını verelim. Trabzonspor'da 11 olarak Uğurcan, Faruk, Edgar, Hüseyin'i, Hugo, Parmak, Berat, Bakasetas, sağda Ömür, solda Nwakaeme, ileride Canini var. Yedeklerde de bir tek Trabzonsporlu var. O da arkadaşlar Beni Kafobe. Bir tek onu çıkarabildim. Yavaş yavaş Trabzonspor kadromu oluşturmaya başlıyorum. Tamamen oluşturunca da siz değerli takipçilerimin de eğer diğer takımların Takımları kuran varsa onlarla böyle maç atıp YouTube'a koymayı planlıyorum arkadaşlar. İlk videomuz bu şekilde gelsin istedim. Biraz daha hem de görmüş olalım Trabzonlu oyuncuları, Trabzonspor takımının durumunu. Ve maça doğru geçelim. Son Yunho bıraktı Heung-min Son'a. Heung-min Son vurdu Uğurcan. Heung-min Son vuramadı rakip. Etkili. Sonla köşe vuruşunu kullanacak Berat orada. Nwakaeme bir orta, Faruk açtı. Yoon Jun-suk eski Trabzonsporlu o da. Edgar Ye. Yoon Jun-suk, Edgar Ye. Ve korner. Ters taraftan kullanacaklar köşe vuruşunu. Galiba ama outmuş. Çok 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 özür diliyorum. Şimdi Abdülkadir Ömür. İndirebildi mi? İndirdi Baka'ya. Bakasetas. Bakasetas'tan pas geçmedi. Kim Min-jae. Son Yun-ho. Şimdi Bakasetas'tan Djaniny'nin önüne. Djaniny geçmedi top. Djaniny de milli takımdan milli takıma davet edilmişti. Ama milli takımdan çıkarılmış. Nedenini bilmiyorum. Yeşilburun Adaları milli takımından. Çok ilginçtir o da. Artık ne sorun yaşadıysa diyoruz. Ve Faruk Can genç isim. Şimdi etkili bir atak. Hugo. Son Yun-ho çevirdi içeri Bakasetas. Savunmasına yardımcı korner. Belki çok fazla etkili ataklar kuramayabiliriz bu güçteki oyuncularla ama olsun. Ben seviyorum bu oyuncularla da oynamayı. Taç kullanacağız. Edgar. Sağ bekte oynatıyorum onu şu anlık. Serkan'ı çıkarana kadar. Son Yun-ho. Etkili bir top. Vitor Hugo. Sun Yun-ho. Nam Tae. Vitor Hugo. Djaniny aldı. Ama sıyrılamadı. Lişka. Hwang Hui-yo. Lee Dong-yong. İsimleri çok ilginç. Djaniny. Abdülkadir. Suk. Yoon Jun-suk. Edgar Ye. Ve taç.
Koreliler iş başında. Son Yun-ho pası geçmedi Bakasetas. Anastasios Bakasetas'tan Abdülkadir Ömür'e. Ömür'ün pası geçmedi. Taç bizim. Ömür kullanacak. Tekrar bağlantı kurulmaya çalışılıyor diyor. Umarım bir sorun olmaz. Maç bitiyor dedi. Umarım bizi atmaz. Ve rakibin bağlantısı koptuğu için kazandınız dedi. Hemen bir maça daha geçelim arkadaşlar. Bu maç biraz kısa sürdü. İkinci maça geçince görüşürüz. Ve arkadaşlar sıradaki rakibimiz geldi. Derece dönemindeymiş kendisi. Yeni başladı galiba oyuna kardeşimiz. Hemen kadrosuna bir göz atalım. Biz Trabzonspor'umuzu kurduk. Rakibin kadrosu da Fischer hocayla bu şekilde bir kadro kurmuş. Ona da başarılar dilemek istiyorum. Kante'yi almış, iyi oyunculardan bir tanesi o da. Bakalım neler olacak. Ben de açık söylemek gerekirse merak ediyorum ne yapacağını arkadaşımızın. Galiba o da Japon. Anderlecht formasını terletmiş. Biz çubuklumuzu aldık. Rakibimize de bol şanslar diliyoruz. Muhammed Salah, Trossard, Vitor Hugo, Abdülkadir Parmak, Fernandez'den önce aldı Bakasetas. Canini'nin önüne bir top Canini.
Ibanez karşıladı topu. Bruno Fernandes, Ibanez. Bakasetas'ı biraz geriye çağırıyorum. Çok ileride kalmasını istiyorum. Abdülkadir Parmak, Hugo orada. Kafayı indirdi. Faruk'tan büyük hata. Hayır. Güzel. Güzel beyler. Offside. Uğurcan kullanacak. Çakır'ın uzun topları etkili oluyor. Uğurcan, Hugo, Hüseyni. Ömür'e doğru bir top. Abdülkadir Ömür. Kante. Trossard. Nwakaeme. Kubo. Sergio Roberto. Trossard. Muhammed Salah sağ ayağıyla etkisiz vurdu. Uğurcan Çakır. Uğurcan pasını da bıraktı. Şimdi Canini aldı. Canini gidiyor. Canini vurdu. Top ağlarda gol. Canini Semedo. Canini gol. Canini atıyor. 1-0 öne geçiriyor takımımızı. Yeşilburun Adalı futbolcu 17. dakikada Canini Semedo. Şimdi Muhammed Salah, Toni Kroos, Trossard, Berat, Salah'tan önce Edgar. Ömür'e bıraktı Abdülkadir Ömür. Şık bir top. Geçmedi. Kubo. Bruno Fernandes. Abdülkadir Parmak. Anthony Nwakaeme. İstediğimiz gibi oynayamadık Toni ile. Şimdi bıraktı. Bruno Fernandes, top dışarıda. Etkili geldi rakip ama vuramadı ne yazık ki. Uğurcan Çakır uzun oynadı. Abdülkadir Ömür'e doğru Ömür istediği şekilde kafayı vuramadı. Şimdi etkili bir top Vitor Hugo karşıladı. Hugo'dan Berat'a doğru. Berat. Berat'tan Canini. Canini. Canini korner. Canini çok yaklaştı, golü olmadı. Şimdi Bakasetas etkili köşe vuruşları kullanabilir. Bakasetas ortası Parmak. Şimdi tekrar Bakasetas'a. Anastasios Bakasetas. Bir orta Canini 2. Canini 2-0. Canini 2-0 oldu. 2-0 önde Trabzonspor'umuz Anderlecht karşısında Canini.
Şimdi Salah, Trossard, Vitor Hugo. Tekrar bir uzun top Djaniny'ye geçmedi. Orada bir faul var. Bakasetas. Hızlı kullandırayım dedim ama olmadı. Serbest vuruşu kullanacağız. Kimle? Abdülkadir Parmak'la. Parmaktan bir pas. Bakasetas oynamak istedi. Kafayla oynayamadı. Tekrar Abdülkadir Parmak. Nwakaeme. Djaniny'ye doğru bir top geçmedi. Abdülkadir Parmak. Toni Kroos. Abdülkadir Parmak'tan bir uzun top Djaniny'ye doğru. Djaniny geçmedi. Ibanez. Sergi Roberto. Acerbi. Kroos. Bakasetas. Trossard. Toni Kroos. Sergi Roberto. Trossard. Salah. Şimdi Bakasetas uzun bir top Djaniny'ye doğru. Djaniny. Djaniny yetişiyor. Djaniny. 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 Kaleci. Djaniny. Bazı maçlarda inanılmaz oynuyor ama bazı maçlarda da çok etkisiz kalıyor Djaniny Semedo. Berat çıkıştaymış formu. Şöyle güzel bir orta golü getirebilir. Berat ortası Hüseyin'i vuramadı. Hugo beni andı. Hüseyin'i. Hugo da içerideydi. Hüseyin'i ile Hüseyin'i de olduğu gibi. Yine Berat'a vurduracağım. Berat etkili ortaları var. Berat Ayberk Özdemir'in. Berat biraz etkisiz bir orta gelecek. Macit Hüseyin'i vuramadı. Arkada Edgar dokunamadı Muslera. Ve maç 2-0 bitiyor. Mu ilk yarı bitiyor. Özür dilerim. Maç değil, ne ara maç bitecek diyebilirsiniz. İlk yarı 2-0 sona eriyor. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ben de sizler gibi açık söyleyeyim meraklıyım. Trabzonspor takımımız güzel oynuyor. Beklediğimiz gibi oynuyor. İkinci yarıyı da rakibimiz başlattı. Bakalım neler olacak, nasıl bir maç izleyeceğiz. Salah'la ikinci yarıya rakibimiz başladı. Rakibimize de tekrardan başarılar dileklerimizi iletelim. Trossard, Macit Hüseyini, Abdülkadir Ömür ne yazık ki sakat. Ömer Ali Şahinlerle girdiği ikili mücadelede maalesef ayak bilek kemiğinde bir sakatlık oluşmuştu ve bu derken bu arada Uğurcan da harika performansını sürdürdü. Bu maçtaki en etkili isimlerden biriydi kale anlamında Uğurcan Çakır.
Uğurcan Çakır ve yine kurtardı. Kalemiz çok sağlam, Allah'a şükür. Milli takımımızın kalesi de gençlere Uğurcan gibi, Altay gibi genç arkadaşlarımıza, kardeşlerimize emanet. Yani sıkıntı olmaz milli takım kalesinde diye düşünüyorum. Çok uzun bir süre derken şimdi Muhammed Salah Canini'ye kaptırdılar. Canini de rakibe kaptırdı. Çok saçma bir alışveriş oldu diyebilirim, top alışverişi. Ömür'den parmağa doğru. Parmağa geçmedi top. Kante, Edgar. Edgar'dan Macit Hüseyin'i. Hüseyin'i. Hugo. Farukcan. Nwakaeme'ye doğru bir top. Nwakaeme. Çalım düşüncesi sonuçsuz kaldı Nwakaeme'nin. Hüseyin'i. Berat Özdemir. Bakasetas. Sol tarafa Nwakaeme'nin önüne. Nwakaeme topu kontrol etti ama orada birazcık daha seri olsa çok farklı olabilirdi. 2-0 öndeyiz. Bordo Mavili ekip 2-0 önde. Trabzon'umuz 2-0 önde. Şimdi Nwakaeme topu çok iyi sakladı. Faruk Can Genç. Trossard. Faruk. Hugo. Nwakaeme dar alanda şık paslaşmalar. Şimdi topu oradan çıkarabildik mi ama maalesef. Bruno Fernandes, Muhammed Salah. Hüseyin'iye bir çalım. Kubo, Berat karşıladı. Bruno Fernandes, büyük boşluk, Trossard, Uğurcan. Kimse tutamasa da Uğurcan. Orada gerçekten harika bir performans. Trossard, Vitor Hugo sıyrıldı, Hüseyin'i. Şimdi Nwakaeme, Bakasetas, Ibanez, Kubo, Bruno Fernandes, Muhammed Salah, Trossard, Vitor Hugo uzun oynadı Djaniny'nin önüne. Canini Semedo geçit vermedi savunma ve maç bitiyor. Bordo Mavililer Trabzonspor bu maçı 2-0 kazanıyor arkadaşlar. Ve bu şekilde videomuzun sonuna geliyoruz. Videomuzu burada noktalandırıyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu da açmayı unutmazsanız bizleri çok ama çok memnun edersiniz arkadaşlar. Bir de ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalımızda devam eden bir çekilişimiz var. Bir aylık bir süresi vardı çekilişimizin ve yaklaşık 10 15-16 günü geride kaldı ve yaklaşık bir 2 haftalık bir süresi kaldı çekilişimizin. 12 Nisan'da sonuçlanacak bir çekilişimiz var, hesap çekilişi. Açıklamadaki linklerden hesap çekilişinin olduğu Instagram postumuza da ulaşabilirsiniz demek istiyorum arkadaşlar. Tekrardan hatırlatmalarımızı yapalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve abone ol tuşunun yanındaki zil tuşunu da açmayı unutmazsanız bizleri çok ama çok memnun edersiniz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın. Mavi pencerede kalın. Hoşça kalın. Bay bay.